Zorunlu trafik sigortalarına peş peşe gelen zamların ardından araç sahiplerinin büyük bir kısmı sigorta yaptırmıyor. Peki trafik sigortası yaptırmanın önemi nedir? Sürücülere uygulanacak cezai yaptırım nasıl oluyor? Yanıtlar CNN Türk muhabiri Buse Devre'nin haberinde.
Trafiğe çıkan her sürücü zorunlu trafik sigortası yaptırmakla yükümlü. Ancak son dönemlerde gelen zamları gerekçe göstererek %20 oranında araç sahipleri zorunlu trafik sigortasını yaptırmadı. Gelen zamlardan sonra birçok araç sahibi zorunlu trafik sigortası yaptırmıyor ve neredeyse 5 milyon sürücü ise yola trafik sigortasız çıkıyor.
2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu ile her trafiğe çıkacak aracın zorunlu trafik sigortasını yaptırma yükümlülüğü bulunuyor.
Trafik sigortası yaptırmayan sürücülerin olası bir kazaya karışması durumunda trafik sigortasının ödemesinden kat ve kat fazla ödemeleriyle karşılaşması olası. Öyle ki
Arabamın ortalama 400 bin TL maliyetinde olduğunu düşünelim. 400 bin TL öncelikle size kalıyor ve benim aracımda benim ya da yanımdaki sürücülerin ölümüne veya sürekli sakatlığına sebebiyet verirseniz 1 milyondan başlayan bedelleri de ödemek zorunda kalıyorsunuz.
bunun yanı sıra
Trafik sigortasını yaptırmayan kişinin araç muayenesini de yaptıramaması gibi bir durum ortaya çıkıyor.
eğer zorunlu trafik sigortanız var ise
Kişiler kazaya karıştıkları zaman kusurları oranında bu kazada ortaya çıkabilecek mal ve can zararlarından sorumlu oluyorlar hukuken. Kusuru oranında ortaya çıkacak zararları da karşılama yükümlülüğü var. Trafik sigortasını yaptırmayan kişinin araç muayenesini de yaptıramaması gibi bir durum ortaya çıkıyor.